Oyna.
Oğlum nasıl çözemiyorum onu?
İki nak. Çek çek killeri.
Çok açıkta kaldım. Nak oyna üç. Oyna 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 oyna.
Sokak sokak alarm.
Orada
Nerede?
Helal haram.
Bas nerede? Bas nerede?
O duvarda kaldı.
Nerede benim param?
O duvarda.
Karanlıkta ara. Her gün bela devam. Devam devam devam. Sana evham sokan ara sokaklardan selam. Sokak sokak alarm.
Hadi gel.
Helal haram.
Basıyorum gel.
Nerede benim param? Karanlıkta ara. Her gün bela devam. Devam devam devam.
Ben kilitine çıkıyorlar.
Sana evham sokan ara sokaklardan selam.
Diyorsun abi.
Bütün işlerim gitti aksi. Sarıları seviyor sanı yok mu taksi?
Görmeye çalışıyorum da.
Arkadaşlarım Lucky Luciano, biri Al Pacino, diğeri sıkı baksi. Maksimum yedi seksen sekiz arabası.
Smoke varsa smoke
Dalgası, makası kası, hasıl hasıl odamına koş. Nasıl bedava işlere kasıl. Asıl olay battle rap'in hası. Aylarda kasım çektim mi emanet soktum mu nasıl? Tadı kodadı uslanmadı. Otomatik makinalı çıktı mı çatı?
Çok iyi.
Avı intikam sever kanı.
Bekle. İşte tek tek değil.
Karşıda kim geliyor sanı? Tarlayı yap babanın da mı? Yoğun bir koku burnunda mı? Açan çiçekler umurumda mı? Sona doğan güneş bana doğmadı. O yüzden flowlarım seni boğmadı.